Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Bitcoin ve diğer altcoin'lerin kritik noktada olduklarını, hangi dirençleri aşmaları durumunda tekrardan boğa sezonuna girebiliriz. Peki o zirveyi aşamayıp hangi dirençten geri dönerse ayı sezonuyla karşı karşıya kalabiliriz. Bunu videomuzda yer vereceğiz. Bu video gerçekten çok önemli. Herkesin bu videoyu başından sonuna kadar dikkatlice şekilde dinlemelerini istiyorum. Bu videoyu iyice dinleyenler gerçekten kar noktasında iyi kar edecekler. Düşme noktasının nerede olduğunu bilerekten ayı sezonuna girmenin farkına vararaktan daha da zarardan geçmeden nakite dönmüş olacaklardır. Bunu dikkatlice dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar videoma geçmeden önce Kahraman İlker kanalıma abone değilseniz abone olmayı, değerli yorumlarınızı yapmayı ve çevrenizdeki insanlara da videomuzu tavsiye etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Onun dışında arkadaşlar Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımdan üye olup bana oradan yazabilirsiniz. Her türlü sizlere ücretsiz olarak yardımlarda bulunabilirim. Yine Telegram adresimiz de arkadaşlar ücretsizdir. Bu videomun yorumlar bölümünün en üst linkine Telegram linkimi atacağım. Oraya tıklayaraktan ücretsiz olarak her türlü olaylardan haberdar olmak istiyorsanız o linki tıklayaraktan sizler de Telegram grubuma katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim önemli olan bugünkü videomuza bir göz atalım. Evet arkadaşlar, tekrardan videoma hoş geldiniz. Sizin için burada önemli olan kritik noktaları sizlere tek tek öğretmeye çalışmıştım. Bunların bir tanesi CoinMarketCap'teki buradaki toplam havuzda bulunan miktarı öğrenmiştik. Buradaki artışlara ve inişlere rağmen ona göre önlemlerimizi alıyorduk. Peki şimdi bizim için bu boğa sezonu devam ediyor mu yoksa gerçekten ayı sezonu mu geldi? Bunu öğrenmenin de diğer bir yolunu sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Bu çıkışlara baktığımız zaman Bitcoin şu an 34.409 dolar bandında yaklaşık olarak bir haftadır %8 oranda değer kazandı. Onun dışında Ethereum da 2165 dolar civarlarında, o da bir haftalık olarak baktığımız zaman %10'a yakın bir kazanç vermiş durumda yatırımcılarına. Alt kriptolarda, altcoin'lerde fazla bir hareketlilik olmadı. Çünkü Bitcoin ve Ethereum'un doyumlarından sonra diğer altcoin'ler, alt kriptolar hareketlenmeye başladığını söylemiştik. Şimdi arkadaşlar en önemli püf noktalardan bir tanesi Bitcoin'in 34.800 dolar civarında Ki bandı, yani 34.800-850 dolar civarındaki bandı aşarsa, 35.000 dolara doğru gelirse bu bizim için çok güzeldir. Yani mumlar her 4 saatte bir kapatıyordu arkadaşlar. Yani sabah saat 7, öğlen 11, öğlen sonra saat 15 yani 3'te. Ondan hep böyle 4 saatte bir arkadaşlar. Akşam saat 19'da. Ondan sonra tekrar böyle arkadaşlar yani 4'er saat arayla gidiyordu. Bu kapanışlar arkadaşlar 34.850, 34.000 yani 35.000 dolar şeklinde kapatırsa bu bizlere Bitcoin'in ve diğer kriptoların yükseleceği anlamına gelmektedir. Bunu hiçbir zaman göz ardı etmeyelim arkadaşlar. Eğer Bitcoin 35.000 doların üstüne çıkıp kalmayı başarırsa ve devam ederse bu bizim için çok güzel bir işarettir. Ama nedense Bitcoin her zaman bizim için o kritik nokta olan 34.850 dolar civarını bir türlü aşamadı. Bugün tekrar yokladı, 34.800 civarlarına geldi. Tekrar o direnç noktasından aşağıya doğru indi. İnşallah 34.850 dolar direnç bandını aşarsa arkadaşlar, yani 35.000 dolar üzerinden işlem görmeye başlarsa, kapanışlar da 35.000 dolar üzerinden yaparsa bu çıkış anlamına geliyor. Yine ne yapacaktık? CoinMarketCap'teki buradaki miktarlara bakaraktan ve Bitcoin'indeki kapanış saatlerindeki değerlerine baktığımız zaman bu bize yani çok güzel çıkışların geldiğini gösterir. Eğer 35.000 dolar bandını aşarsa arkadaşlar bu ne demektir? 39.000 40.000 dolara kadar Bitcoin çıkacak anlamına gelir. İnşallah da 34.800 dolar bandını aşar ve 38.000 dolara kadar ilerler. Bu da bizim için çok güzel olur. Gelelim bunun tam tersine arkadaşlar. Yani 34.800 dolar bandını bugün aşamadı, denedi. Keşke aşabilseydi ama aşamadı. Bu da bizim için biraz düşündürücü bir olay oldu. Eğer 34.000 bandının aşağısına düşer, bu Bitcoin tekrardan 32.000'lerin altına, 31.000 doların altına inerse ve 31.000 doların altına kapanış ve kapatırsa yani 31.000 dolarda, bu bizim için risklidir. Yani ayı sezonu artık gerçekten gelmiş demektir. Burada en önemli dikkat etmemiz gereken iki konuyu sizlere söyledim arkadaşlar. CoinMarketCap'teki direnç yani sayılar, havuza giren paralar ve Bitcoin'in 35.000 doları eğer aşıp da o 35.000 dolar üzerinde kapanış yaparsa yavaş yavaş 38-39 bin dolar bandına doğru ilerleyeceğimizi, fakat 31 bin doların altına 32 binden aşağı inerse bizim için sıkıntı olduğunu, kriptolarda hızlı düşüşlere hazırlıklı olun anlamına geliyor. Ethereum'da arkadaşlar bizim için önemli kritik noktalardan bir tanesi 2200 dolar bandını geçmesi. Eğer 2200 dolar Ethereum geçerse 2500 dolara kadar arkadaşlar yolu var. Ama nedense 2200 dolar yaklaştı, bir türlü 2200 dolar bandını geçemedi. Düşüşler başladı. Bunun için ne yapmamız gerekiyor?
Kriptoların yani altcoin'lerin veyahut da diğer kriptoların önderi olan Bitcoin'i yakından takip etmemiz gerekiyor ve CoinMarketCap'e bakmamız gerekiyor. Sizler için arkadaşlar her şey bu demek. Yani bu dediklerime baktığınız zaman bu dediklerimden birini yaşarsanız artık nasıl hareket edeceğinizi biliyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız zaten videonun başında sizlere Telegram linkimi, Instagram hesabımı verdim. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Tamamen ücretsiz olarak sizlere yardımcı olabilirim arkadaşlar. Onun dışında diğer birkaç bakmamız gereken noktalar var. Onları da şimdi sizlere değinmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, bilmemiz gereken diğer bir hususa gelince burada baktığımız zaman arkadaşlar dominans önemli bizim için. Bitcoin dominansı arkadaşlar dediğimiz gibi 40'ın altına inmesi sıkıntılı ve 50'nin üzerine çıkması sıkıntılı. Şu an dominans %47.85, yani genelde bu dominans etkisini, seviyesini koruyor. Buna dikkatlice bakmamız da gerekiyor. Yani %50'yi geçerse arkadaşlar diğer kriptolarda hızlı düşüşler meydana gelebilir. Çünkü yatırımcılarını kendi üzerine çekip alışveriş yaptıracağı için diğer yatırımcılar yani diğer kriptolarda hızlı düşüşler meydana gelebilir. Önemli olan bu. Dominansı %40'ın altına düşmesi demek de CoinMarketCap'te paraların azalacağını, diğer kriptoların da düşeceği anlamına geliyor. Bunlara da bir göz atmakta fayda var diye söylüyorum arkadaşlar. Yani dikkat etmemiz gereken pek çok konuyu sizler gördünüz, düşündünüz. Ona göre yatırımlarınızı yapın. Bitcoin'i genellikle takip edin. Dediğim gibi CoinMarketCap'teki fiyat aralıklarını, yükseliş ve çıkış mı olup olmadığını onları kontrol ediniz. Şu an için beklemekten başka yapılacak herhangi bir şey yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben de sizler gibi bekliyorum sonucu. Ama ben 34.800 dolar bandını hemen geçemeyeceğini, bir müddet 32.000 ile 34.000 arasında gidip geleceğini diye düşünüyorum. Söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerimdir. Sizler de dünyanın en güçlüsü olan beyninizi kullanabilirsiniz ve buradan da paralar kazanmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kahraman İlker kanalıma arkadaşlar abone değilseniz lütfen abone olunuz ve çevrenizdeki insanlara kanalımızı tavsiye ederekten büyümeyi çoğaltın. Çünkü biz hiç kimseden herhangi bir ücret ve para talebinde bulunmuyoruz. Bizde de çünkü zamanında çok paralar kaybettik. Sizlerin paralar kaybetmesini istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü hiçbir para bizim cebimizden çıkmıyor. Gönül ister ki herkesin bu noktada para kazanması için biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Lütfen sizler de arkadaşlar bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olun. Çevrenizdeki arkadaşlarınızı kanalımıza tavsiye edin. Kanalımızdaki abone sayılarını çoğaltalım. Videolarımızı beğenmek demek arkadaşlar, diğer arkadaşlara da kitlelere de ulaşacağımız ve pek çok zararda olan insanların da bizim videomuzu izleyerekten zararlardan kurtulabileceği anlamına geliyor. O yüzden lütfen videolarımızı beğenin ve değerli yorumlarınızı yaparsanız bizleri de mutlu edersiniz. Onun dışında hatalarımız varsa veyahut da yapmamızı istediğiniz konular varsa videomuzun yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya ve hatalarımızı düzeltmeye çalışacağız. Sonuçta hepimiz birer insanız. Onun dışında Telegram adresim arkadaşlar bu videomun yorumlar bölümünün en üst köşesinde sabitleyeceğim. Oradaki Telegram linkim arkadaşlar, tıklayaraktan ücretsiz olan Telegram'a geçerekten de her türlü haberdara günde yani yaklaşık olarak 5-10 defa oraya mesajlar yazıyorum, durumları bildiriyorum. Sizler de bu durumlardan haberdar olabilirsiniz. Yine arkadaşlar onun dışında tekrar söylüyorum. Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından da abone olup bizlere mesajlarınızı yazabilirsiniz. Sizlere her türlü ücretsiz olarak yardımcı olmaya çalışırız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Tekrar yeni bir videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz. Allah her şeyi kalbinize ve gönlünüze göre versin. Sağlık, mutluluk, huzur sizlerle olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their